Kim lan bu herif? Bilmiyorum abi.
Merhaba beyler. Nasılsınız sizi dövmeye?
Niye geldin buraya? Yine belanı mı arıyorsun yoksa?
Birincisi, eğer belamı arıyor olsaydım buraya gelmezdim. Çünkü sizden korkmuyorum. Siz benim için bela bile olamayacak kadar küçük adamlarsınız. İkincisi, şu anda ben burada silahsız dururken senin orada o silaha sıkı sıkı sarılmış olman senin benden çok korktuğun anlamına gelir ki bu durumda siz benim değil, ben sizin belanız oluyorum demektir. Ve üçüncüsü, benim adım Ali. Bayılırım bela olmaya. Şimdi kendine sorman gereken tek bir soru var. Acaba bugün şanslı günümde misin? Bugün gerçekten çok talihsiz, çok kara bir gün olacak senin için. Ama yok. Ben geçen defa dersimi aldım. Sana böyle bir yanlış yapacak kadar intiharı düşünmüyorum diyorsan, sizi sadece gençleri hırsızlığa teşvik ediyorsunuz diye kısaca dövüp öldürmeden sadece ağır yaralı bırakıp gideceğim. Geçen defa yediğimiz dayağın tadı damağımızda kaldı diyorsunuz yani. Normalde ben tövbe etmiştim böyle şeylere. Ama sizi kırmayacağım. Jübilemi teker teker hepinizin kafasını kırarak yapacağım.
Üstadla kapışmak ölümle eş değer. Ölmeyi bayılma belliyorsan üstad için sıkıntı yok aslanım. Sıkıntı yok aslanım.
Hadi. Disso, onlar kendilerini iyi biliyorlar. 2015 Rapinde Üstad. Selamun aleyküm, ahayına geldim. Rap vakti gelir, part 5'te çıkar kayda girince. Çektim anı eşek duman, gör bakalım yala. Aç sesi dinle, part 5'i izle. Aç sesi dinle, kaliteyi izle. Rapte tek bilek alayına girdim çünkü bu işte kral tanımadım. Onu bunu yoktan hepinize gelsin. Keşfımı dinle, sözlere dikkat. Tehlikeli maddeyim, sakın yanaşma. Klavye başında söz yazmaya benzemez bu işler. Tetiğim çekirse piyasada zinler. 27 vatan beydili merkez, aykosun herkes. Ürüm alan orada gelin beklerim, alayına giderim. Arkamdan laf konuşmayın lan, tek trakla sizi yerlere gömerim. Sabrım taşlı alayına girsin, bu diste patlar birkaç veletler. Bu diste yeter verdiğim dersler, kalite dinleni bok ettiniz lan. Kalitem ortada diyormuş ipna. Bırak rapi siktir git lan. Daha kaliteden bahsediyorsun, kalite bende lan zirvede daima. Onu bunu yoktan alayına gelsin, onu bunu yoktan kralına posta. Bakarsın öyle üstadın farkı bu işte, üstadın farkı bel altı. Bakarsın öyle üstadın farkı bu işte, üstadın farkı bel altı. Bel altı, bel altı.